Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. İnşallah keyfiniz, haliniz yerindedir. Ya orayı çok uzattım ya.
Çok iyi. Uzatma uzatma, o kadar oldu oldu.
Uzatmasaydım o kadar. Tamam bir daha son son son.
Dur. Son.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz.
Yeni videoya hoş geldiniz.
Selamlar arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyfiniz, haliniz inşallah yerindedir.
Çok iyi.
Biliyorsunuz geçen haftalarda beş yüz bin aboneye ulaştık. Hatta şu an bu videoyu çekerken beş yüz yirmi binlerde falan da olabiliriz. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. <laughs>
Oğlum çok heyecanlıyım ya.
Ve ben de beş yüz bin aboneye özel soru cevap videosu hazırlamak istedim ve sizler için en merak edilen on bir soruyu birazdan cevaplayacağım. Hatta ilk soruyu çok heyecanla seçtim arkadaşlar sizler için. Demiş ki bu kardeşimiz beş yüz K'ya özel çekiliş olacak mı? Tabii ki olacak kardeşim. Çünkü ben bunu ta yüz bin aboneye ulaştığımdan beri düşünüyorum. Hani beş yüz bini hedefliyorum. beş yüz bin olduğumuzda da çekiliş yapmazsak ayıp olur. Ha belki çok kişiye veremeyeceğiz. beş kardeşimize sadece Royal Pass hediye edebileceğiz ama inşallah ilerleyen vakitlerde bunları arttırabiliriz. Hemen sizlere bu çekilişe nasıl katılabileceğinizden bahsedeyim. Tek yapmanız gereken bu videoyu baştan sona izlemek arkadaşlar. Daha sonrasında aşağıdan like atmak, aboneyseniz bildirimleri açmak, bu kadar. Bir de yorumlara tabii ki I D'nizi bırakmayı da unutmayın. Çünkü seçersek I D üzerinden, yorum üzerinden seçeceğiz. Hemen kısaca bir daha özet geçmem gerekirse videoyu baştan sona izliyorsun, like atıyorsun, e, yorumlara I D'ni bırakıyorsun. En önemlisi bildirimleri açıyorsun kardeşim. Bildirimler önemli. Bu arada çok fazla hızla kesmek istemiyorum. Soruları böyle takır takır cevaplayıp geçelim istiyorum ben de. İkinci soruya da şunu aldım. Abi ismini neden Buang yaptın, özel bir anlamı var mı diye sormuş bu kardeşimiz. Güzel soru çünkü çok kişi merak ediyor. Hem yayınlara gelip soruyorlar hem videoların yorumlarında görüyorum bu soruyu. Açıkçası çok özel bir anlamı yok arkadaşlar. Bu benim abimin nickiydi. Wolf Team oynarken kullanıyordu. Ben de ondan esinlendim, aldım. Ha sonrasında şöyle bir durum oluştu tabii ki. Buang'da gerçek adım Burak bu arada. İlk iki harfi tutuşuyor. Ben de böyle bir anlam biçtim isme yani. Üçüncü soru olarak da Dievro gelmiş. Tebrik etmiş sağ olsun. İnşallah o da zamanla beş yüz bine ulaşacaktır diye düşünüyorum. Soru olarak da demiş ki ne zaman eve çıkacaksın? Arkadaşlar gerçekten eve çıkacağıma ben de inanmıyordum. Çünkü çok çok kişiye söyledik ve artık hani nasıl diyeyim size bir türlü eve çıkamadık. Yani sürekli ertelendi, bir şeyler oldu, maddi durumlar engel oldu falan ama artık eve çıktık. Yani şu an ben yeni evimden sizlere bu videoyu çekiyorum. Bu konuda da gerçekten hala heyecanlıyım. Çünkü işte alışma sürecinde falanız. Bu evde sizlere müthiş videolar hazırlayacağız Allah'ın izniyle. Yani bu sorunun cevabı da bu şekilde arkadaşlar. Fark ettiyseniz arka plan hiç değişmemiş durumda. Açıkçası bu durumu özel olarak yapmadık ama inşallah ilerleyen günlerde arka plan içinde yeni şeyler getirmeyi düşünüyorum. O zaman hız kesmeden dördüncü soruya geçelim. Bu arada arkadaşlar her sorunun başında tebrik mesajı falan da var ama okumuyorum vaktinizi çok almamak için. Bu kardeşimiz de tebrik etmiş sağ olsun. Hepsine teşekkür ediyorum açıkçası buradan. Video çekmeye nasıl karar verdin ve bu kadar büyüyeceğine inanıyor muydun diye sormuş. Çok güzel soru.
Nasıl cevaplayacağız <laughs> bilemiyorum ama aslında ilk olarak ben değil abim başladı arkadaşlar ve ben de ondan esinlendim. İlk olarak da Wolf Team videoları attığımı hatırlıyorum. Ta üç sene falan önceydi. Ama P U B G'nin de nasıl izlendiğini görüyordum açıkçası arkadaşlar. Hani P U B G videoları her yerdeydi o dönem. Yani bundan üç yıl önce iki bin yirmi zamanında ve ben de daha sonrasında bunu görüp P U B G videoları atmaya başladım. Aslında bu kadar büyüyeceğimi düşünüyor muydum? Evet düşünüyordum çünkü pes etmeden devam edeceğimi kendim biliyordum. Bu işte pes etmemek önemli. Yani bir yıl uğraştıktan sonra ben bu olmuyor deyip bıraksaydım şu an karşınızda olamayacaktım arkadaşlar. O yüzden kendimi tanıdığım için buralara geleceğimi biliyordum açıkçası. Hani burada size karşı büyük konuşmak istemem ama işte insan kendini bilirse ne olacağını da az çok kestirebilir. Ha tabii ki de bu benim biraz azmim, biraz da sizin sayenizde, hatta çoğu sizin sayenizde. Bu yüzden sizlere tekrardan çok çok teşekkür ediyorum. Cansınız, bir tanesiniz abi. Güzel bir soruyla devam ediyoruz. P U B G'den başka oyun videoları çekmeyi düşünüyor musun diye sormuş bu kardeşimiz. Tabii ki düşünüyorum arkadaşlar ama şöyle bir durum var. YouTube tarafı hani çok zor bir platform. Kalkıp ben şu an size P U B G dışında herhangi bir oyun videosu atsam inanın o video izlenmeyecek. Çünkü şöyle beş yüz yirmi bin kişi bizi takip ediyor ve bu beş yüz yirmi bin kişinin tamamı neredeyse P U B G videolarından bizi takip eden insanlar. Ve şimdi adam belki başka bir oyunu görmek istemiyorsa ve ben de o videoyu atarsam, karşısına çıkarsam belki abonelikten bile çıkar. Hani bunu siz kendiniz için bile düşünebilirsiniz ama şöyle bir fikrim var. Yedek bir kanal açıp orada farklı videolarda oynarız tabii ki. Hani bu kesinlikle yapmayacağım bir şey değil yani. Çok özür dileyerek şu an aklıma geldi. Bir yedek kanalımız var arkadaşlar. Burak Karaarslan adında. Açıklamaya da linki bırakacağım. Gidip takip ederseniz, bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hani vlog videolarımı falan da görmek isterseniz diye diyorum yani. Takip edin. Şimdi gelelim dananın kuyruğunun koptuğu sorulara. YouTube'dan aylık kaç para kazanıyorsun? Ben de çoğu YouTuber'ın ne kadar kazandığını gerçekten merak ediyorum. Siz de benimkini merak ediyorsunuzdur yani. Arkadaşlar bence bu soruya metrikler üzerinden gidersek daha doğru olur diye düşünüyorum. Şu anki görmüş olduğunuz ekranda benim ay ay ne kadar kazandığım gözüküyor arkadaşlar. Örneğin son yirmi sekiz gündeki gelirimiz şu şekilde sekiz bin beş yüz doksan iki lira. Açıkçası bu durum sizi şaşırtacaktır. Çünkü milyonlar izleniyoruz. Çok hızlı bir şekilde büyüdük. Ama ona rağmen gelirimiz henüz çok çok yüksek değil. Hani bunu sizlerden saklamayacağım. Bu bir yasaklı durum da değil YouTube için, ben öyle biliyorum. Dediğim gibi son yirmi sekiz günde sekiz bin beş yüz lira kazanmışız. Hatta Eylül ayı devam ediyormuş. Şu an Eylül'ün yirmi birindeyiz ben bu videoyu çekerken. Eylül'de daha beş bine ulaşmamış. Hani neredeyse ulaşmak üzere. Daha önceki ay Ağustos ayında on bin, Temmuz ayında dokuz bin yedi yüz diye gidiyor. Aslında bunu size metriklerini şu şekilde göstersem daha doğru olur. Kaç izleniyoruz, ne kadar kazanıyoruz? Aa, o da burada yazıyormuş. Bakın içerik performansı kısmında videolar altmış iki bin kez uzun videolarımız izlenmiş ve sekiz yüz altmış lira kazanmışız. Shorts videolarına geçecek olursak on sekiz milyon yedi yüz bin kere izlenmişiz son yirmi sekiz günde. Bu gerçekten çok çok büyük bir sayı. Ve sizlere bunun için çok teşekkür ediyorum abi. Siz bir tanesiniz, cansınız. Bir de aşağıdan like atarsanız çok iyi olur.
on sekiz milyon yedi yüz bin izlenmeye toplamda dört bin altı yüz altmış yedi lira vermiş. Gerçekten çok düşük. Kısa video izlenmesinin geliri çok düşük. Yani bin izlenme başına yirmi beş kuruş veriyor. Milyona da iki yüz elli T L diyebiliriz. Yani benim için önemli olan ilk etapta para değildi açıkçası. Hala değil, onu da söyleyebilirim rahatlıkla ki şu dönemde bile uzun videoya geçmediysem bunun sebeplerinden biri de bu parayı ikinci etaba atmış durumdaydım. Asıl benim için önemli olan başarıydı. Çünkü olay şu şekilde gelişiyor arkadaşlar. Hani siz tek başınıza yaparken tabii ki destekleyenlerim oldu benim. Özellikle abilerim, ailem çok destekte bulundu, arkadaşlarım. Allah razı olsun hepsinden de. İşte bu yolda yürürken de olumsuz yorumlar oluyordu tabii ki. Çünkü hani başarıya gidebilecek misin, gidemeyecek misin? Bu durumlar değerlendiriliyor, konuşuluyordu. Ve ben bunu kendim için başardığımı söyleyebilirim size. Yani başarıyı öncelikle kendime kanıtlamam gerekiyormuş gibi hissettim ve o yüzden pes etmedim. Bugüne kadar geldik. Sorulara devam edelim. Araya esprili bir soru almak istedim ama devamında sert sorular da gelecek, haberiniz olsun. Videoyu baştan sona izlemeyi lütfen unutmayın. beş milyon abone mi yoksa beş milyon dolar mı diye sormuş bu kardeşimiz ve demiş ki abi lütfen kendi düşünceni söyle. beş milyon abone belki beş milyon dolar kazandırır diye düşünerekten beş milyon abone diyorum. Ve sizlerden de şunu istiyorum. Bu sorunun cevabını sizler de verin arkadaşlar. Yorumlarda mutlaka yazın. beş milyon aboneniz olsun mu isterdiniz yoksa beş milyon dolarınız mı olsun isterdiniz? Bu soruya cevap veren herkesin yorumunu kalp bırakacağım. Bak işte geldik, bu videonun en sert sorusuna geldik. İçeriğini çalanlar hakkında ne düşünüyorsun? Beni eskiden beri takip edenleriniz varsa biliyordur, böyle haritanın belirli bölgelerini atlayıp bir versus dört çıkartmaya çalışıyordum. Ve bu videoları da shorts halinde kanalımda paylaşıyordum. Örneğin Power Plant, örneğin Midstein'i atlıyordum ve bir versus dört videoları çıkartıyordum, anladınız yani. Ve bir gün Gronos'u atladığım bir videoda yine bir versus beş mi bir versus altı mı ne atmışım arkadaşlar. Videonun editini tamamladıktan sonra bakın videonun bütün editi bitmiş, paylaşmak üzereyim neredeyse, bir tane yoruma denk geldim. Bakın yorumu unutmadıysam abi Gronos'u atlar mısın mı? Abi bir kere de Gronos'u atla mı? Böyle bir yorumdu. Ve ben de o yorumu alıp ekranın ortasına bırakmak istedim. Hemen edit programını geri açtım falan ve o yorumu ortaya koydum. Öyle renderını alıp paylaştım. Devamında da öyle bir şey gelişti ki arkadaşlar, bizim o güne kadar hiçbir videomuz işte otuz yorum, e, ne bileyim bin beğeni falan almıyorken o videomuza yüzden fazla yorum geldi. İşte on binlerce beğeni geldi. Diyorlar ki abi şunu yap, abi şöyle bir versus dört, abi şuraya atlayıp bir versus dört at. Aslında yorumlar da içeriği geliştirdi arkadaşlar. Hem içerikler yorumları, yorumlar da içeriği geliştirdi. Bu şekilde ilerledi olay. Ve olay dün paylaştığım videonun haline kadar geldi. <laughs> Gelelim çalanlara. Bayağı uzattık çünkü burayı da. Yani açıkçası yaptıklarını doğru bulmuyorum arkadaşlar. Çünkü işin içinde emek var. Ben yaklaşık bir senedir bu içerikle uğraşıyorum. Biri gelip bu içeriğin tamamını kopyalayıp izlenmeye çalışıyor ve izleniyor. Hani ona da hak veriyorum çünkü izlenmesi durmuş, artık izlenmiyor. Popülerliği sıfırlanmış. Adam bu şekilde izlenmeye çalışıyor ve başarıyor da belki bir yerde. Onlardan tek istediğim bana bir selam vermeleriydi ki böyle durumlar da yaşandı ve ben de yardımcı olmaya çalıştım. Hani gerçekten diyorum, bu konuda bana ulaşan herkese yardımcı olmaya çalıştım. Takipçilerim bile ulaştı bana. Abi ben de düşünüyorum yorumlardan görev yapmayı nasıl yaparım? İşte kardeşim bu şekilde yaparsın, böyle yaparsan daha iyi olur diye çok çok kişiyle konuştum. Yani son olarak da bana ulaşmadan yapanlara şunu söyleyeyim. Taklitler ancak aslını yüceltir.
Ulan harbiden çok sert soruydu. Hemen yumuşak bir soruya geçelim. Ekip kurmayı düşünüyor musun? Aslında bir ekibim var, bir klanım var. Ama turnuvalara, scrimlere falan katılamıyoruz arkadaşlar. Çok yakında katılmayı düşünüyorum. Ekibe alımlar da devam ediyor arkadaşlar. Açıklamaya bırakacağım Discord linkinden katılıp sizler de ekip için işte bir başvuru falan bırakabilirsiniz. Hatta onuncu soruyu ekiple ilgili soruya bağlayabiliriz. Abi uzun videolar ne zaman gelecek diye sormuş bu kardeşimiz. Artık kanala uzun videolar gelecek tabii ki. Çünkü bunun için eve çıktığımı söyledim sizlere. Ha belki ekibe katılırsanız uzun videoları birlikte çıkartırız. Peki uzun videolara ne zaman başlayacağız? Şu an izlemiş olduğunuz beş yüz bin aboneye özel soru cevap videosuyla başlamış olduk. Muhtemelen pazar günü paylaşırım diye düşünüyorum. Pazartesinden itibaren de gameplay videoları kanala gelecek. Sizler de kaçırmamak için mutlaka bildirimleri açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, son sorumuzu, aslında son sorularımıza geldik. Çünkü Mavi kırk altı kardeşimiz öyle bir sormuş ki abi hayırlı olsun demiş ilk önce. P U B G hariç oynadığın oyunlar şu anda yok kardeşim. Şu an hiçbir oyun oynamıyorum P U B G dışında. Seri seri cevaplayayım ben hemen. En sevdiğim futbolcu Süper Lig'de Ferdi Kadıoğlu. Dünya çapında da Messi diyebilirim ama Cristiano Ronaldo'yu sevenler lütfen beni linçlemesin. Ben Cristiano Ronaldo'yu da seviyorum zaten. Hem ayranım dökülmesin, doğru. Brawl Stars videoları çeker misin? Çok büyük konuşmak istemiyorum ama muhtemelen çekmem arkadaşlar. Tuttuğun takım ne diye sormuş en son olarak da ben Fenerbahçeliyim. Böyle kısaca kendimden de bahsedeyim sorulmayanların arasında. Adım Burak, yaşım yirmi altı, boyum bir seksen üç. Aslında bunları birçoğunuz biliyorsunuz çünkü sordunuz. Görev olarak verdiniz. Hani dediniz ki ayakkabı numaran kadar mermiyle win al, yaşın kadar mermiyle win al diye. Ayakkabı numaram da kırk üç bu arada.
kırk üç numara ayak mı olur ya?
Görev videolarına kesinlikle ara vermiyoruz bu arada. Hani haberiniz olsun. Yaratıcı yorumlarınızı, eğlenceli olabilecek yorumlarınızı bekliyorum sizlerden. Fark ettiyseniz bu arada yeni içerikler de üretiyorum. Hani rakam seç U C kazan, görev yap U C kazan, meydan okuma serisi. Ki bu da en çok çalınan içeriklerimizden biri oldu, meydan okuma serisi. Tamamen aynısını yapanlara sesleniyorum ben sadece. Bakın kendilerine özel bir şey ekleyenlere hiçbir şey demedim bu videoda. Yanlış anlaşılma olmasın. Her neyse işte diğer içeriğimiz memleket plakası serisi. Ve daha gelecek olan birçok içerik olacak arkadaşlar. Tekrardan çekilişin şartlarını hatırlatayım. Bu videonun sonuna kadar geldiniz zaten. Videoya like atıyorsunuz. Aboneyseniz bildirimleri açıyorsunuz. Ve yorumlara I D'nizi bırakıyorsunuz. Tabii ki hani farklı bir yorum da yapın. Sonuna I D'nizi bırakın. Sadece yorumlar I D ile dolmasın istiyorum. Zaten videolar gelmeye devam edecek. Daha sonra görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun.